Merhaba, C S G O oynuyoruz. Bu kadar amına koyayım. Başla siktimin oyuna. Al, idiot. Ne diyorlar acaba? Adam şey yemiş. Üf, hiç sevmiyorum. yüz otuz M S ama. Niye yüz otuz M S alıyoruz? yüz elli. Hmm. Allah'ım sabır ver. Çok fazla sabır ver bana. Çünkü sabır ver yani, ne diyeyim ya. Full V I P dolu. Baksana dayı, beni vuran adam. Allah'ım ya. Beni vuran adam çok iyi. Fame kaç M S'sin? on yedi. Şu değil lan. Şu yetmiş M S. Vur şunu. Yapacak bir şey yok kanka. Yine donç diyor. Öyle bir şey var mı lan? Varsa iyi. Bilgisayar kendine gel. Ananı sikerim. Şunu silah ver hele. Ya. Ya sikeceğim, vuracağım bir yere amına koyayım. Bu ne ya? Ya git kardeş ya. yüz elli M S'le oynuyorum ya. Of, Türk Telekom bacını sikeyim, Türk Telekom ananı doğuranını. Dağda çekmiyor orospu çocuğu ama dağda çekiyor, şehirde çekmiyor. Abi benim telefonun interneti de çekmiyor. İnternet şurada amına koyayım. Kablolu bağlandım, bağlandım bir de ya. Ben de ananın nikahını yerim işte o zaman.
Kapkara mizah. Oha oğlum adam ses var ya, o bir geçiririm yüzüne. Neyse. Ne oluyor? Sövüyordur o blade falan diye. Yo Allah Allah. Oğlum hiç beklenmedik hareket daha Ruslardan. Niye sövmedi? Abi Deagle'ım daha iyi Galil'den. Az önce Galil'i gördük. Kendine gel. Hı. Lan o. Ha git oğlum. Nice. Oğlum en az üç neyim attım duvardan ya. Bana keleş verin. Bak. Evet, hiç atmamışım, mükemmel. Neyse. B'den vuralım adamı. <sighs> Bak izle. Ya git dayı. <laughs> Ya. A W P kim aldırttırdı bana ya? A W P kim aldırttırdı bana ya? A W P'nin amına koyayım. Bok gibi silah, hiçbir sike yaramıyor ya. Alıyorsun ölüyorsun anca amına. Hiçbir, hiçbir halta yaramıyor.
Oğlum. H S atmadıysam ben de bir şey bilmiyorum. Oradaki N S attım kanka. Şöyle giderken H S olması lazım. Adam böyle mi bana sprey atıyor? Ben ona şöyle atıyorum, ona rağmen gene o beni vuruyor, anlamadım. Kesin bize geldi, evet. Mükemmel amına. Abi şanssızlığım yüzde yüz. Full şanssızım kanka ben. O kadar şanssızım ki anlatamam. P güzel'in şu inceleme şeyi güzel. Ya orada olduğunu biliyordum bu arada. Hileyim çünkü. Volek mi çünkü kanka, orada olduğunu biliyordum. Oo iyiymiş lan. İşte bunun keleşi de var.
Öl artık. Öl artık. Öl artık. Orospu ya. V I P kanka. Hepsi V I P. Hepsi amına koyayım. Beni vuramaz ki V I P olmasa. Baksana V I P. Allah'ım bu ne? Adam Rusya'da ama yine de pingi lay lay lom. Gonna kill man. You will do that. You will do it. Anladın. Bak V I P değil de şu bizi vuran değil mi? Bak. Geçsin şu. Bak. Kanka. yüz altmış vuruyor adam. A W P ile body bak. Body. A W P hmm, şey Deagle lan, body değil de o. Gelen adamı Deagle alınca yüz altmış vurur. Biz alınca amına koyayım. Duvardan E S atalım, adam kırk yesin değil mi? Ya. Vuracağım ağzından. Ya man. Ya he's cheat amına koyayım. Ünlem report. İkisini. Multek ne demek? Multek. Hepsini açmış kardeş. Açmadı yok. He's A site. Bak. Adam XANTARES mi kardeş? Adam XANTARES. Bir de bunlar bin F P S'ten aşağı almıyor ya. Onlar da Allah'ım ya. Onlar da ayrı bir şey. Ölmezse giderim. Ya şu bile ölmezse gidip gidip. Evet, arkamdan headshot yedik. Allah'ım adam var ya. Uf, herkes V I P, V I P. Herkes V I P. Ya kardeş bilgisayar alacağım ben yüzde yüz. Bunu ikinci bilgisayar yapacağım. Masa da alacağım. Ama bu çocuğu benim maaşımı yatırırsa tabii.
Ne koyayım? Sıfır mı? Nasıl lan? Neyse. Hile. Hile beyler. Yüzde bir trilyon hile adama. Onu da aynen onu da vurdu. Şunu da vuracak. Aynen. Bak izle bu işi. Ya. Ha. Bize mi geçti? Ha. Abi. Anlamıyorum. Benim kafam şurada. Bu şuraya sıkıyor. Bak gene hile. Gene hile kanka. Normal değil. O kullandığı bıçakları görsen var ya, simple valla. Simple'dan iyi. Ama oynayışa gelince Allah Allah, bombalama lan. Bakalım ne yapabileceğiz. Bakalım. Beyler çıkacağım. Bir kez daha ölürsem bu adama çıkacağım. Bak aynı adam. Nerede amına kodumun evladı bak. Aynı adam. Aynı adam. Hep aynı adam ölüyorum kanka. Yeter la, on sekize beş ne amına koyayım. O da uf, dayı. En sevmediğim şey şu C S'de. Kötü takım arkadaşın amına sikeyim. Allah'ım bir de oynamayı bilse.
Bir hit attı lan. Hı? Nasıl? Ben saymam. Nasıl ya? Ama ama ya. Sövüyor ya. Söven de sonuncu ama. Nasıl ölmedi o? Arkadaşlar kendinize iyi bakmayın. Görüşmek